Binlerce Manisalı tarafından ebediyete uğurlanan merhum Ferdi Zeyrek'in yerine Manisa Büyükşehir Belediye Meclisi gizli oylama ile yeni başkanını seçti. Yoklama sonrası yeni başkanın seçilmesi için C H P grubu Akhisar Belediye Başkanı Besim Dutlulu'yu aday gösterirken, AK Parti grubu aday çıkarmayacaklarını belirtti. M H P grubu da aday çıkarmayacağını açıklamasının ardından, gizli oylamayla Manisa Büyükşehir Belediye Başkanı Besim Dutlulu oldu.
Büyükşehir Belediye Başkanımızın bir hayali vardı. Bir Manisa hayali vardı. Bizim, ben de olsam veya başka bir belediye başkanı olsa hiçbirimiz Ferdi Başkan'ın yerini doldurmak için bu göreve gelmedik. Onun kadar başarılı bir belediye başkanı olmak, onun kadar sevilmek çok zor. Öyle bir iddiamız da yok. Ama bundan sonra bu bir bayrak devamıdır, bayrak taşım, taşıyıcılığıdır. Onun yarım bıraktığı hayalleri, o her cümlesinde her zaman Manisa derdi, Manisam derdi, Manisa'nın on yedi ilçesinden bahsederdi. Soma ile ilgili, Gördes'le ilgili, Kula ile ilgili, Kırkağaç'ta, Salih ile, Turgutlu ile ilgili, tabii ki Merkez Şehzadeler, Yunus Emre ile ilgili hayallerini anlatırdı. Daha güzel Manisa hayali vardı. Ya o hayallerini gerçekleştirebilmek için bir adım atabilirsek bizim için ne mutlu. Bu kadar düzgün, bu kadar kibar, bu kadar kaliteli bir insan çok zor gelir. Bizim dediğim gibi onun seviyesine gelme şansımız yok. Elimizden gelen en iyisini yapmaya çalışacağız. Ben altı sene boyunca Akhisar'da onu yapmaya çalıştım. Akhisar halkıyla el ele belediyeyi yönettik. Akhisar'ın sivil toplum örgütleriyle, oda başkanlarıyla, muhtarlarıyla el ele yönettik. Gene onu yapacağız. Gene burada bir Allah'tan belediye başkanlarımız var, meclis üyelerimiz var. Gene oda başkanlarımızla, muhtarlarımızla hep beraber yönetmeye çalışacağız ama onun gibi olması mümkün değil. Öyle bir amacımız da yok. Dediğim gibi Manisa bundan sonra bize emanet. Elimizden geleni yapacağız. Sizlerden de tüm siyasi partilerden, başka kendi belediye başkanlığı olmak üzere hepinizden destek bekliyorum. Umuyorum güzel şeyler yaparız. İnsanların gönlüne girmeyi başarırız bizler de onu Ferdi Başkan gibi. Değerli başkanımız Ferdi Zeyrek'in eşi, çocukları hepimizin emanetidir bundan sonra. Tüm Manisa'nın emanetidir. Manisa Büyükşehir Belediyesi emanetidir. Bu konuda da çok çalışacağız. Ve hayalleri, o hayaller için de dediğim gibi çok çalışacağız. Ben Manisa Büyükşehir Belediyesi çalışanlarına da şunu söylemek istiyorum. Ferdi Zeyrek şunu isterdi. Tabii ki yasını tutacağız. Tabii ki üzüleceğiz. Çok üzüldük hepimiz ama onu, onu onore etmek için, mutlu etmek için hepimizin çok çalışması lazım. Onun kurduğu bir sistem var. O sistemi tabii devam edeceğiz. O sistemle ilgili öyle köklü değişiklikler yok. Onun üstüne bir adım daha yapabilirsek ne mutlu. Bir adım daha ileri gidebilirsek. O konuda da ben tüm Büyükşehir Belediye çalışanlarından, hem sahadaki emekçilerden hem beyaz yakalı merkezde çalışan arkadaşlardan şunu rica ediyorum. Lütfen Ferdi Başkan başkanımız ve bizi görüyormuş gibi çalışalım. Bu bizim için bize kalan en büyük görevdir. Bunu tüm belediye başkanlarıyla daha önce konuştuk zaten. Herhangi bir tebrik ziyareti, çiçektir, şeydir, bunların hiçbirine gerek yok. Çünkü inanın tebrik, tebrik edilecek, kutlanacak hiçbir şey yok. Keşke Ferdi Başkan yaşıyor olsaydı da biz Akhisar'da devam ediyor olsaydık. Yani gerçekten üzgünüz. Böyle bir görevi sırtlanmak da kolay değil. Ben hepinize teşekkür ederim. Manisa'mıza inşallah bundan sonrası hayırlı olur.